Arkadaşlar oyun hemen 2 dakika iniyor. Şunu o sırada ben bir işimi yapayım. Chat Discord'da.
Ben de hemen su alıp geliyorum.
O zaman selamünaleyküm arkadaşlar.
Ya da Tukan abi gel söyle, su almaya gideyim.
Bir saniye arkadaşlar.
Ne yaptınız chat ya? Ananı avradını lan.
Kollarını göster. Ananı avr.
Bu ne lan böyle?
O ne? O kol
Ha bak burada bir kas geliştiriyorum şimdi. Yeni. Tamam mı? Şunu bir ayarlayabiliriz. <laughs> Ben bir işeyip geliyorum.
var orada. Köpeklerden işte çok girip çıktığımız için oraya böyle yere karton koli açtık. Hani toprak oluyor, yaprak oluyor, girebiliyor. Ulan dedim herhalde yaprak. Ucundan yaprağın ucundan bir tuttum, yumuşacık. Kediler eve fare getirmiş.
Ha, farelerle oynuyor.
Yavru fare öldürmüşler bir de.
Uy.
<laughs> Travmatikti biraz. Normalde çok gördüğüm bir hayvan yani. Tukan abi beslerken falan filan aslında çok tatlılardı ama oradayken çok kötüydü.
Ah lan dostum.
Bu da böyle bir hanımdı arkadaşlar.
Oğlum Tukan abi ne yapıyor lan? Ananı avradını lan.
Hop. <laughs> O 5 litrelik su nereden baksan 20 kilo ver.
Oy.
Kanat.
Ay bayılıyorum bu harekete, böyle parmakları böyle alıyorlar önce. Bak böyle. <laughs> O merkezi buluyor. Arkadaşlar öyle biz 3-5 gün spor yapıp da götü kalkanlardan değiliz yani.
Ayık olun.
9 gün oldu. Aa, kendinize gelin.
Ayık olun 9. gün.